Diyor ya onun mülkünün ayeti. Yani hani kimse onun mülkünde şüphe etmesin, kimsenin kafasında bir soru işareti kalmasın diye Allah ona bir ayet, bir alamet, bir mucize onun eliyle gerçekleştirmek istiyor. Ne yapıyor? Size tabut gelecek diyor. Tabut ne? Sandukaların içerisinden içerisine değerli bir şey konulan ve o değerli şeyin muhafaza edildiği tabuta, sandığa tabut deniliyor. Hani biz tabut deyince genelde ölünün içine konulduğu şeyi anlıyoruz. Ama Arapçada tabut sandık. Nasıl sandık? İçinde değerli malzemelerin muhafaza edilmiş olduğu bir sandık. Peki bu tabut ne? Şimdi biz bu tabutun ne olduğunu bilmiyoruz. Bizim buna dair hiçbir bilgimiz yok. Lakin Tevrat'ta anlatıldığına göre İsrailoğullarının yanında olan bilgiye göre Tevrat ayetlerinde diyor ki Allah Azze ve Celle Musa'ya emretti. Dedi ki ey Musa, akasya ağacından bir tabut yapın. Sonra bu tabutu dışını ve içini tamamen altından, dışını ve içini tamamen altından kaplayın. Şuralarına ayak koyun, buralarına şey koyun, halka koyun. Yani çok tafsilatlı bir sayfaya yakın tabutun şekli ve desenleriyle alakalı bir tabut yapılması isteniyor. Onların rivayetlerine göre söylüyorum. Sonra diyor ki bu tabutu bir çadırın içine koyun. Bir çadır gibi bir yerde bunu muhafaza edin. Çadırın da nasıl yapılması gerektiğini anlatıyor Tevrat'ta. Bu tabutun içerisinde Musa'nın asası ve levhalar, sana indireceğim levhaları, hani buyruklar var ya İsrailoğullarına gelen, bunları bu tabutun içerisinde muhafaza edin diyor. Bir de Allah Azze ve Celle diyor ki o tabutun bulunduğu yerde sana vahiy vereceğim. Yani seninle konuşmak istediğimde, İsrailoğullarına emir vermek istediğimde orada vereceğim diyor. Şimdi bu tabut ve tabutun muhafaza edildiği yer İsrailoğulları için çok önemli. Niye önemli? Bir, yapımını Allah anlatmış. İki, içindeki en değerli, onlara ait olan en değerli malzemeler içinde saklanıyor. Onların rivayetlerine göre bir savaşta bu tabutu kaybetmişler. O tabut da onlar için çok önemli. Onların birliğini, dirliğini, gücünü temsil ediyor. Şimdi Allah o tabutu tekrardan onlara geri gönderiyor. Bu onların anlattığı. Bizim kaynaklarımızda bununla alakalı bilgi var mı? Sahih bir bilgi yok. Bizim elimizde bir bilgi yok. Allahu alem. Fihi sekinetun. O tabutta ne var? Tabutta sekinet vardır diyor. Sekinet. Sekinet ne demek? Sekinet demek Arap lügatında aslı bunun sekeneden geliyor. Yani sukunu şey'i ba'de taharrukihi.
Bir şey hareketlendikten sonra sükunete ermişse, bir yerde yerleşmişse, oturaklı hale gelmişse buna sükunet deniyor Arapçada. Sekinet de bu anlama geliyor. Kur'an-ı Kerim'de sekinet lafzının hepsi savaşta kullanılıyor. Bu da bir savaş zaten. Yani Tevbe suresinde var, Fetih suresinde var, bir de Bakara suresinde var. Toplam 6 yerde geçiyor bu kelime. Altısı da savaşla alakalı yerlerde geçiyor. İşte Allah sekinetini indirdi. Allah müminlerin kalbine sekineti yerleştirdi. Burada da o tabutta sekinet vardır. İnsanoğlu en fazla nerede duygularına yenik düşer? Savaşta. Yani kendini kaybeder, korkular devreye girer, gözler yerinden fırlayacak gibi olur. Ölüm korkusu, esaret korkusu, köle düşme korkusu, bütün insanı kuşatan korkuların hepsi açığa çıkar. Orada insanın en fazla neye ihtiyacı var? Bu harekete geçen duyguların hepsinin sükunete ermesi. Peki bunu insanın kendisinin yapması mümkün mü? Yani bir tane korkuyu insanın bastırması kolay. Ama birden fazla korku insanda açığa çıkmışsa ölüm, açlık, esaret, kölelik vesaire, insanoğlunun kendi takatiyle bunu bastırması mümkün değil. Onun için bütün savaşlarda Allah ne diyor? Allah sekinetini indirdi. Allah müminlerin kalbine sekinet verdi diyor. Sekinet ancak Allah Azze ve Celle tarafından geldiğinde insanın tabiatında var olan korkuları bastırabilir. İnsanın kendisinin bunu yapması mümkün değil. وَبَقِيَّةٌ مِمَّا تَرَكَ آلُ musa وَآلُ Harun. Bir de tabutta işte Musa'nın ailesinden, Harun Aleyhisselam'ın ailesinden levhalar, asalar vesaire bir de bunlar var. En önemli konu ise tafsilatını bilmediğimiz bu tabutu kim taşıyor? Melekler. Taşıyıp getirip onların önüne koyuyor. Ve Allah Azze ve Celle onlara şunu söylüyor. Diyor ki eğer siz mümin iseniz sizde bunun için ayet vardır. Yani iman etmişseniz bu manzarayı gördüğünüzde bunu bir mucize kabul edip bunun karşısında teslim olmak ve susmakla mükellefsiniz diye Allah Azze ve Celle onları uyarmış oluyor. Bu kavmi uyarmış oluyor.